Ya çok teşekkür ederim beyefendi bu kornaya bastığınız için. Ben de sabahtan beri diyorum içimde neden bir sıkıntı var. Birinin kornaya basması gerekiyormuş. Benim Berlingo'nun bagaj hacmi yedi yüz yetmiş beş litre olduğu için sizin basmış olduğunuz korna buradan çıktı, benim araca gitti, geri geldi, iki tur attı. Bagajda bir mola verdi tabii, ses de yoruldu. Türkler Orta Asya'da duruyormuş, demiş ki ne yapsak falan, arkadan bir korna sesi, ne oldu? Hop kavimler göçü. Bu kornaya basmak sizi biraz yıpratmış olmalı. Gelin koltukları yatırın, biraz dinlenin. Koltukları yatırınca çok geniş oluyor. Citroen konforu bu. Siz ve sanatçı kişiliğiniz çok rahat sığarsınız. Kornaya bir daha basın. Ben arka bagaj camını da açayım. Bu korna benim içimden bir geçti, bir de Berlingo'nun içinden geçsin. Berlingo'nun arka camı yalnız tarçın.
Elimde olsa ben bu kornayı söktürürüm.
Citroen Berlingo gibi geniş yürekli, güzel gülüşlü olun hep. Basmayın kırmızı ışıkta kornaya. Bakın film bizim bakkal dahil otuz üç milyon kişiye erişmiş, yirmi üç milyon kişi de filmi izlemiş, altı yüz altmış beş binde etkileşimimiz olduğunu tahmin ediyorum. Tahmin değil, gerçek rakamlar bunlar. Ben altı yüz altmış yedi bin tahmin ediyordum. Yani tam nokta atışı nasıl yapayım? Belki etkileşti haberleri yok. Ayrıca Citroen Berlingo bugüne kadar Google'daki en yüksek arama hacmine ulaşmış. Yani biz uzun uzun söyledik, çok sevildi. Bence siz de söyleyin. Basmayın kornaya.